bir. Rasul i Ekrem Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem beş yüz yetmiş bir altı yüz otuz iki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, yaratılanların en yücesi, en mümtazıdır. O, ilahi kudretin insanda tecelli eden bir sanat harikasıdır. Cenab-ı Hakk'ın Habibim iltifatına nail olan yegane insandır. Kur'an-ı Kerim, onun yüceliğinin izahı ve methiyle doludur. Bazı ayet-i kerimeler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi doğrudan methederken, bazıları da işareten methetmektedir. Cenab-ı Hak, Habib-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e öyle muazzam bir mevki lütfetmiştir ki, İnsanlığın onun yüceliğini tam olarak idrak etmesi mümkün değildir. Bu aziz peygamberin fazlu kemaline yaklaşmak, onu kelimelerin mahdut imkanlarıyla kamil manada anlatabilmek imkansızdır. Onun bizim lisanımızdaki ifadesi de ancak okyanustan terzi yüksüğü istiabınca alınmış bir damla kabilindendir. Fahri Kainat Efendimizin hak katındaki ulvi makamına delalet eden ayet-i kerimelerden bir kısmı şöyledir. Resulüm, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. El-Enbiya yüz yedi. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. En-Nisa seksen. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız, bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah gafur ve rahimdir. Son derece bağışlayıcı ve merhamet edicidir. De ki, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse, bilsinler ki Allah kafirleri sevmez. Ali İmran otuz bir otuz iki. Resulüm, muhakkak ki sana beyat edenler ancak Allah'a beyat etmektedirler. El-Fetih on.
İmam Malik bin Enes rahmetullahi aleyh, Halife Ebu Cafer bin Mansur'a şöyle demiştir. Ey müminlerin emiri! Bu Mescid-i Nebevi'de sesini yükseltme. Zira Allah Teala bu hususta bir topluluğa edep öğreterek şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Seslerinizi Nebi'nin sesinin üstüne yükseltmeyin. Peygamberin huzurunda birbirinize karşı yüksek sesle konuştuğunuz gibi konuşmayın. Yoksa siz farkına varmadan amelleriniz boşa gidiverir. El-Hucurat iki. Başka bir topluluğu da şu ifadelerle methetmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında seslerini kısanlar var ya, işte onlar Allah'ın kalplerini takva ile imtihan ettiği kimselerdir. Onlara mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. El-Hucurat üç. Diğer bir topluluğu ise şu sözlerle zemmetmiştir. Odaların arkasından sana nida eden o kimseler var ya, onların çoğunun aklı ermez. El-Hucurat dört. Vefatından sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmet göstermek, aynen hayattayken hürmet göstermek gibidir. Ebu Cafer bu sözler karşısında boynunu büktü ve "Ya İmam, kıbleye dönüp de mi dua edeyim, yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yönelip de mi dua edeyim?" diye sordu. İmam Malik Hazretleri şu karşılığı verdi. Yüzünü neden ondan çevireceksin ki? Zira o hem senin hem de atan Adem aleyhisselamın Allah'a vesilesidir. Bilakis ona yönel ve ondan şefaat iste. Allah onu sana şefaatçi kılar. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman sana gelip de Allah'tan mağfiret dileseler ve Resul de onlar için mağfiret talebinde bulunsaydı, Allah'ı çok affedici ve merhametli bulurlardı. En-Nisa altmış dört.
Cenab-ı Hak, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e olan ihtimam ve muhabbetini gösteren diğer bir ayet-i kerimede de şöyle buyurmuştur. Ey müminler! Peygamberi kendi aranızda birbirinizi çağırır gibi çağırmayın. En-Nur altmış üç. İbn Abbas radıyallahu anhüma bu ayetle alakalı olarak şöyle buyurur. İnsanlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e "Ya Muhammed, ey Ebu'l Kasım" diye hitap ediyorlardı. Allah Teala Nebisinin şerefini yüceltmek için onları böyle hitap etmekten nehyetti. Bundan sonra insanlar "Ya Nebiyallah, Ya Resulallah" diye hitap ettiler. Zaten Cenab-ı Hak da Habibine diğer peygamberlerden farklı olarak ismiyle hitap etmemiş. Kur'an-ı Kerim'de "Ey Resul, ey Nebi" gibi onun şan ve şerefini beyan eden hitaplarda bulunmuştur. Böylece kullarına bu istikamette güzel bir edep dersi talim etmiştir. Cenab-ı Hakk'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan ihsan ve ikramları bunlarla sınırlı olmayıp ebediyen devam edecektir. Zira bir ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır. Rabbin sana mutlaka verecek, sen de razı olacaksın. Ed-Duha beş. Bir gün ashab-ı kiram kendi aralarında konuşuyorlardı. Allah'ın yarattığı insanlardan biri olan Hazreti İbrahim'i Halil yani dost edinmesine, Hazreti Musa ile konuşmasına, Hazreti İsa'nın onun kelimesi ve ruhu olmasına ve Hazreti Adem'i seçmesine taaccüp etmişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yanlarına gelip konuşmalarını işitti. Bunun üzerine, evet, bahsettiğiniz gibidir buyurduktan sonra kendi ulvi vasıflarını şöyle zikretti. Ben Rasullerin efendisiyim. Lakin övünmek yok. Ben peygamberlerin sonuncusuyum. Ancak övünmek yok. İlk şefaat edecek ve şefaati ilk olarak kabul edilecek olan da benim. Ancak bunları asla övünmek için söylemiyorum.
Kıyamet günü yer yarılıp açıldığında ilk defa diriltilecek olan benim. Ancak övünmek için söylemiyorum. Hamd sancağı bana verilecek. Ancak bununla da övünmüyorum. Ben kıyamet gününde insanların efendisiyim. Ancak övünmek yok. Kıyamet günü cennete ilk girecek benim. Ancak bunu da övünç vesilesi yapmıyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüceliğini hakkıyla idrak edebilmek mümkün değildir. Cenab-ı Hak onu sevmiş ve bütün üstünlükleri ona lütfeylemiştir. İbnül Emin Mahmud Kemal bir naatinde şu güzel beyti terennüm eder. Dünyada yere düşmedi sayen fakat ey nur, ukbada ru'usi beşere saye resansın. Ey baştan ayağa nur olan efendim! Cenab-ı Hak sana hususi bir ikramda bulunarak dünyada gölgeni yere düşürmedi. Ancak ahiretin o şiddetli gününde senin gölgen bütün insanların başı üzerine düşecek, şefaatin herkese yetişecektir.